Evet arkadaşlar, kadın iç giyimde L C Waikiki'de neler var buna bakıyoruz. Evet, iç giyimde de e, gayet uygun fiyatlarla karşılaştık. Böyle güzel, şık, rahat giyilebilecek altı puantiyeli e, güzel bir penye modeli. E, taksitli fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz bu şirin takımın fiyatı. Yine bu desenli penye e, takımımız, şortlu takım bu. Bunun da alt tarafı puantiyeli ama şort ve çok rahat, çok güzel, e, penyesi yumuşak. Bunun taksitli fiyatı yüz on doksan dokuz, peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine yarım kol bir e, takımımız var. Bu takımın peş, peşin taksitli fiyatı yüz otuz iki yirmi üç, peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz ve altı böyle arkadaşlar. Uzun. Evet. Yine böyle bir takımımız mevcut. Cıvıl cıvıl, çiçekli, böyle bağcıklı arkadaşlar, lastikli ve bağcıklı. Gayet şık. Önden düğmeli, üst tarafı. Bu da yüz yirmi dokuz doksan dokuzdan indirilmiş durumda. İndirimli taksitli fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine böyle bir e, panter desenli takımımız var. Kadın iç giyiminde. Ve bunun e, alt tarafı da, pijaması da puantiyeli, çok tatlı bir renk. Taksi, bu takımın taksitli fiyatı yüz kırk yedi yetmiş yedi, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine böyle bir e, desenli takım mevcut. Penye, penyesi gayet güzel. E, altı gri, üstü beyaz ve desenli. Bunun taksitli fiyatı yüz on bir on, peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle bir gecelik Çok güzel, çok şık. Bunun, e, bu altmış dört doksan dokuzdan indirilmiş. İndirimli taksitli fiyatı elli beş kırk dokuz. E, indirimli peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Gayet şirin ve çok rahat. Evet, yine penye gecelik. Çok rahat, yarım kol. Çok şirin. Böyle desenleri var. Ve arkadaşlar yüz otuz dokuz doksan dokuzdan yetmiş dokuz doksan dokuza indirilmiş. Şu an için indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Penye pijama arkadaşlar. O kahveli, kahve fincanlı, desenli, düğmeli, e, alt üst ikisi aynı renk. Arkadaşlar bu yüz dokuz doksan dokuzdan indirilmiş durumda. Şu an için indirimli taksitli fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, indirimli peşin fiyatı seksen dokuz doksan dokuz penye takımımızın. Evet, az önceki, e, pembe takımla, e, modelleri farklı olsa da fiyatları aynı. Burada pek çok seçenek mümkün arkadaşlar. Evet, yine böyle bir modelimiz var. Dantelli, gayet rahat ve şık giyilebilecek ve bu şortlu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şortlu bir model. Çok da güzel. Bunun fiyatı elli beş doksan dokuz, e, taksitli fiyatı elli beş kırk dokuz, peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle yarım kol penye, e, dantelli, düz renk ve uzun bir gecelik modeli. Bu, bu gecelik modelimizin, e, şu anki indirimli taksitli fiyatı, yani yüz elli dokuz doksan dokuzdan yetmiş dokuz doksan dokuza indirilmiş. Şu an için indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Yine penye modeli, çok rahat giyilebilecek düz model ve, e, uzun, aşağıdan yırtmaçlı, gördüğünüz gibi her iki taraftan da yırtmacı mevcut. Bu o, geceliğimizin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuzdan yüz otuz dokuz doksan dokuza indirilmiş. Şu an için indirimli taksitli fiyatı yüz on doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz.
Yine böyle bir takım modelimiz var. Çok şık, çok şirin. Bu üst tarafı arkadaşlar takım, altı da aynı. Düz renk, uzun altı, sade bir model. Ee, bunun taksitli fiyatı yüz on altı altmış dokuz, peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz lira arkadaşlar. Penye gayet rahat giyilebilir. Evet arkadaşlar, burada e, üstünüze giyebileceğiniz uzun kollu, e, çok şık e, bir üstlük var. Bunun bu yüz otuz dokuz doksan dokuzdan elli dokuz doksan dokuza indirilmiş. Şu an için indirimli taksitli fiyatı elli beş kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Bunun yine böyle bir rengi de mevcut. Pek çok rengini bulmanız mümkün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir üstlük var. Bunu e, serin yaz gecelerinde giyebilirsiniz. Çok rahat, çok şık ve kapşonlu bir model arkadaşlar. Bunun yüz elli dokuz doksan dokuzdan yetmiş dokuz doksan dokuza indirilmiş. Şu an için indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kırmızı dantelli bir şortumuz mevcut. Çok güzel görünüyor. Bu o, şortumuz elli dört doksan dokuzdan indirilmiş durumda arkadaşlar. Şu an için indirimli taksitli fiyatı otuz bir sıfır yedi, indirimli peşin fiyatı yirmi yedi doksan dokuz. Gayet güzel.